Ne yapıyorsun lan sen orada?
Koli taşıyorum.
Kızın odasına mı taşıyorsun kolyeyi?
Mutfağa mı getireyim?
Bana laf yetişti mi kırarım o kafanı.
Nazmiye burada bizle kalacak artık. Biz öyle anlaştık. Ne?
En zaman olmak istersen Nazmiye elin altında olacak.
Tövbe estağfurullah.
Bari valizleri taşısaydın da aldığın parayı hak etseydin.
Çöp taşımıyorum. Hazine koruyorum. Pamir oğlum. Abi.
Günaydın benim canım ailem. Ne güzel bir gün değil mi? Güzeldi.
Bu yüzük benim yeminim.
Hava mı atıyorsun bana? Bak benim yemeğim de burada.